Bu koltuğu arkadaşımız 15 gün önce yaptırmış. Taban süngeri değiştirmiş. Burayı yaptırmış ama daha önceki yapan arkadaş ne yapmış? Bunları kaynatmadan hep bunu eğitti. Şu kılıfı şunu buraya böyle dolamış abi. Böyle. Böyle, böyle dolamış, yapmış. Vatandaş bize geldi. Abi dedi, bu da çalışmıyor dedi. Ya yaptırdığın yer ne yapmamış dedim. Dedi ki abi bu çalışmıyor diyor dedi. Ben de dedim ki tam sağlam yere geldim. Ben bu Toros'un kardeş doktoruyum. Toros koltukların doktoruyum dedim. Tam yere geldin sen kardeş dedim. Baba yap dedi. Biz de yaptık kardeşim. Ha, böyle çalışıyor bu. Baba çalışıyor. Görüyor musun Arda kardeşim? Toros'un yayları kırıksa kardeşim itinayla yapılır, yenisi değiştirilir. Çalışmayan dayama koltuğunu çalıştırılır. Adresimiz Toroslar ilçesi, Yalınayak Mahallesi, Öz Oto Yıkama ve Öz Oto Döşeme.